Size bir sır vereyim. Oyunun en güzel map'i Liurnia. Bu güzelim derenin içinde koşuyorsun. Ne kadar sakin, sis içinde. Ruhun dinleniyor burada koşarken. Bir de tepende Divine Earth Tree gölgesinde piknik yapıyorsun resmen.
Shall again, you know, countless places to choose from.
Ups. Elim kaydı. Pardon kanka. Ay böcek. Kanka umarım hayattasındır ya. Görevim var seninle daha <laughs> Millicent'ın görevini yapacağız.
You take killing is but an exercise in futility. All is well.
Gerçekten yanlışlıkla öldürdüm.
Let's just pretend it never happened.
Şimdi O'Neill'ı öldürmemiz lazım Millicent'ın görevi için. Leş gibi. Her yer Scarlet Rot. Aa, biraz daha ileride olması lazım. Invaded by Millicent. Ablacığım ben seni kurtarmaya çalışıyorum. Sen bana saldırıyorsun. Nasıl olacak? <laughs> Ulan çekirge gibi zıplıyor. Dur şimdi. Hı hı. Ah. Ha, bir sen eksiktin. Sen de gel. Harika. Harika. İki oldular. Abi bir de Scarlet Rot yedik. Ah, üç oldu. Üç oldu. Millicent. Gel. Gel. <laughs> Bir kere vurmak için on kere damage yedim. Ya bir dur. Eğer biraz daha Scarlet Rot yeseydim kafayı yiyecektim. O yüzden geri yürüdüm. Sağ olsunlar takip ettiler. Peşimi bırakmamakta çok ısrarcılar. Güzelliğim başıma bela. Hoş. Ah, sonunda bir Grace. Saatlerce Grace arıyorum. Güzel. Şimdi O'Neill'ı tokatlayabiliriz. Çok zor olmaması gerek. Bunu da gördüm bayağı kesene. Daha bir level'da. Ne kadar zor olabilir ki? Biz bir level değiliz sonuçta. Ee, bence first try alırız gibi. Bakalım. Okey. Tamam, bir, bir sal ama. Nazar boncuğu bak. İlk, her zaman ilk deneme nazar boncuğudur, unutmayın. Şimdi, şimdi sıçtım ağzına, bekle sen.
Yeter! Yaklaşık üç saattir buradayım. Hiçbir şekilde ölmüyor. Canını azalttığında tekrar summon çıkarıyor. Ben summon çıkarsam işe yaramıyor. Bir yandan Scarlet Rot yiyorum. Bir yandan summonlar bana birden fokus atıyorlar. İçimden geçiyorlar. Niye böyle oldu ya? Çok az canım, çok az. Ah! Ah! Hayır. Neden buradayız? Niye bu dünyada varız? Yaptığımız her şeyin aslında hiçbir amacı yok. Günün sonunda düşündüğün zaman ölüp gideceğiz hepimiz. Hepimiz ölmek için doğmuş varlıklarız. Yani burada üç saat, beş saat boktan bir video oyununun, boktan bir video oyunu demeyeyim de bir video oyununun bir boss'una üç saat beş saat harcamışım. Çok. Hayat zaten zamanını harcamak için var. Ne yaparsan yap harcatıyor bu zaman. Çok da bir şansın yok aslında. Çok bir seçeneğin de yok. Hem nasıl bir ailede doğduğun da önemli. Kim ne kadar zengin, babadan mı zenginsin yoksa değil misin, o da önemli. Şu an buradayız ve bu anın tadını çıkarmak için varız. Ve maalesef bu boss no, bu anın tadını çıkarmamam için elinden geleni yapıyor. Ben de onu kesmek için aslında elimden geleni yapıyorum. Aslında duygularımızın karşılıklı, karşılıklı olması lazım bir noktada. Ama sanki karşılıklı değilmiş gibi hissediyorum. Niye böyle? Bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Bu boss artık ölü. Ah, şükürler olsun. Şükürler olsun. <laughs> Çok fazla vakit harcadım. Millicent'ın görevini devam ettirmem için bu tower'daki üç tane candle'a yakmam gerekiyor. Kapının açılmış olması lazım. Aa, top. Aa.
My flesh writhes with it is a curse.
Hı hı.
You ask that I stab myself or to quell the scarlet, but <sighs> never mind.
Dobarlan, kendini bırakma Millicent.
I would rather trust him and simply continue to spoil. Would you mind averting your
Hı hı. Çok bir şey yapmayacaksın. İğneyi sapla. Oo. Oh, oh, oh. Millicent. <laughs> Maşallah toparlandın hemen. I love you.
hoped for when last we met? I fainted.
Evlen benimle. Şimdi Radahn'a gideceğiz. Yani eğer on yılda bu kadar zorlandıysam Radahn'ı nasıl keseceğim hiçbir fikrim yok. Bir deneyelim bakalım. Zaten gün bitti. Bütün hafta sonumu yedi bu oyun. Bakalım.
Before we begin, allow me to paint you the full picture. General Radahn is cursed ever to wander, eaten from the inside by Malenia's scarlet rot. His wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog,
That's what good pussy sounds like.
Dağ gibi adam rezil olmuş.
howling at the sky.
First try baby diyeceğim de. Ah. Bu yirminci try'ım. Eğer kesemezsem sabun çıkaracağım artık, yeter. Gerçekten saat sekiz oldu. Sabahtan <laughs> beri bu oyunu oynuyorum. Ve bu... Sağ ol kanka. Bu Caelid'in bossları beni benden aldı. Kanka yerinde dur, yerinde. Dev bir adamsın sen. Bu kadar hareket edememen lazım senin. Şimdi Elden Ring lore'unu okuyanlar yorumlara toplanacak. <laughs> Abi o <laughs> yer çekimini manipüle ettiği için <laughs> aslında bu kadar ağır görünmüyor. <laughs> Hadi. Bir bleed daha ver bana. Ya manam bitti. Staminam bitti. Ha. Uçtu gökyüzüne.
No, ne yapmam gerekiyor? Aa! Bunu yapmamam gerekiyor. En azından öğrendim. Demin ilk defa canını yarıdan aşağı indirmiştim. Sayılmaz. Şimdi ikinci. Bu sefer ölmeyeceğim. Kaç babuş. Bu sefer öleceksin. Bak sabun çıkarmadım. Sırf çok yaklaştım diye. Yarıladık canını. Bir yarısı daha kaldı. Onu da kessem çok rahatlayacağım. Oğlum çok az vuruyorum ya. Üç kere vurdum, üç yüz vurdum. yüz vuruyor ya elimdeki. Öldür kanka. Öldür, rahatla. Al işte. Aa. Allah kahretsin. Eğer çıplaksam bilin ki ciddiyim. Bu sefer keseceğim. Hiç şansın yok RADAHN. Ha. Ya da var. Ya çok az vuruyorum. <laughs> Bleed. Bleed. Neredesin Bleed? Zaten az vuruyorum adam. doksan beş vurdu ya. Kendimi bile göremiyorum. Yani. Oh. Tamam, summonlarla kesiyorum. Daha fazla uğraşamayacağım. Denedim bak. Denedim en azından. Bana bu kadarını verin yeter. Çıkar babuş. Ben ne uğraşıyorum ya? Ben ne uğraşıyorum oğlum? Bunlar uğraşsın. Ups, yanlışlıkla kırdım. İnşallah ok yemem. Zor. O kadar alıştım ki artık bütün ataklarını ezbere biliyorum. Nasıl kaçacağımı falan. Çıkar çıkar, bunları da çıkar. Hepsini çıkar. Güzel. Hiçbir şey olmadı kankacığım. Gördüğün gibi. Geliyor bak, sürü geliyor. Onlara ateş et. Bana değil. Hala benim peşimden geliyor ya. Deli mi ne? Ben uzaktan uzaktan şimdi bleed'imi ata ata seni keseceğim. Dokunmayın bana. İlk Scarlet Rot'ı biraz daha arttıralım. Melin Mel <laughs> Malenia'nın yarım bıraktığı işi tamamlayalım. Böyle de şerefsiz, yapacak bir şey yok. <laughs> Bleed babuş. Vur, önemli değil. Vur yere. Aha, stagger yedi. Öl. Al işte. Neyse neyse. Şimdi keseriz. Gel. Baktığın yöne düşüyormuş. Ha, aynen. Geliyor. Gel kankacığım. Summonlardan biri öldü ama hangisi acaba? Blight keser onu. Benim bir şey yapmama gerek yok. Bu kadar basit. Tabii bu kadar basit ama burada benim beyaz saçlarım çıktı, yaşlandım. Wow. Wow. Bu, bundan sonra benden iki ay boyunca video beklemeyin. Elden Ring girmeyin. <laughs> Şaka şaka. Mı acaba? Bilemedim de.